Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni moli balıklarımı tanıtacağım. Arkadaşlar şimdilik video için idareten arkadaşımın telefonunu koyduk ışık olarak. İlerleyen zamanlarda ışık almayı planlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik iki tane aldım. Zaten üretim yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yavrularlarsa iyi olacak. Arkadaşlar sarıya yakınlaştıralım. Sarının cinsiyeti erkek arkadaşlar. Sarı siyah da dişi arkadaşlar. Şimdilik yeni koyduk. Biraz stresli olabilirler. Bu arada kameramızda Muhammed Yunus Pak arkadaşlar. Ona da teşekkür ediyoruz, İyi çekimler yaptığı için. Arkadaşlar bu tarzda videoları beğenirseniz devamı gelecek. Şimdi sizi balıklarla baş başa bırakalım. Biraz balıklar görüntüsünü çekelim. Arkadaşlar arka planın fiyatını da söyleyelim. Yunus ne kadar almıştın?
5 lira.
5 TL aldı arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Biz tabi Sincan'da oturuyoruz. Sizin orada nasıl bilemem. Pardon, konuşamadım. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.